Kur korumalı mevduat uygulamasını devam ettiriyoruz. Vergi istisna süresini uzatıyoruz. Tasarruf sahiplerine olumsuzluk oluşturmayacak şekilde süreci yürütüyoruz. Memur maaşlarına yapılacak zam sürecini yürütüyoruz. Enflasyon oranlarının belli olmasıyla birlikte memur ve emeklilerimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz. Türkiye Aile Destek Programı'nı bu senede devam ettirme kararı aldık. Azerbaycan'da Hazar Denizi'nde 5,7 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem, başkent Bakü'de de hissedildi. Depremle ilgili herhangi bir hasar ve can kaybının olmadığı açıklandı. Son depremler. Deprem mi oldu? 4 Temmuz 2023 nerede, ne zaman deprem oldu? Sarsıntı hisseden yurttaşlar, 4 Temmuz 2023 son depremlerin nerede ve kaç büyüklüğünde olduğunu merak ediyor. Deprem mi oldu? Nerede, ne zaman deprem oldu? 4 Temmuz 2023 Türkiye'deki depremler. AFAD, Kandilli son deprem bilgileri araştırılıyor. Sarsıntı hisseden yurttaşlar arama motorlarında son depremler, son dakika depremler, deprem mi oldu gibi sorgulamalar yapıyor. İşte, 4 Temmuz'da meydana gelen depremler. Kahramanmaraş, Hatay, Adana, Osmaniye, Malatya, Diyarbakır, Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa ve Kilis'te de hissedilen depremin etkileri sürerken sarsıntı hissedenler AFAD, Kandilli son deprem bilgileri araştırılıyor.